Geldik abi Eray'a.
Eray, evet.
Kendine müzisyenin hatta Şey gözlere gelmişti.
Hatırlıyorum. Evet tamam tamam evet hatırlıyorum. Ya, evet,
Hadi bakalım. Eray.
Eray, Eray.
Eray.
<laughs> Eray lan Türk ismi.
Eray tamam okey. Eray abi sonunda Türk ismi ya. Normal
Tugan abi dövecek bir gün bak
bir isim Eray yani. Bu sana yüksek puan vereceğim Eray. Helal olsun.
Eyvallah abi eyvallah.
Bir de kapıyı şöyle açtın ya. Sana helal olsun.
Eyvallah abi.
Hadi bakalım.
Niye güldünüz ama burada bir kombin yapılmış. Ablacım ya.
Çok iyi.
Abi süper. Abi ben de istiyorum Eray ya. Nereden aldıysan bana ulaş ve...
Sonunda beklediğiniz ev vlogu geliyor.
Mesaj
Göz kenarı malikanesi, yayıncı evi, bir milyonluk ev. Mutfaktan başlayalım.
Ben de yani hani şeye gözü sokmamış mıyım böyle? bir milyonluk ev, yayıncı evi. Ya böyle lan ne kadar yüzsüz bir insanım lan ben. Nasıl bir yüzsüz?
Sen var ya çok sen böyle birisi değildin ya.
Harbi yüzsüz bir insanım ha. Ben değildim oğlum öyle. Bak direkt bir milyonluk ev demişim.
bozdun.
<laughs>
Mutfağımız Amerikan Böyle gördüğünüz üzere.
Malikane diyor ya.
Tatlı bir mutfak. Ee,
Amerikan mutfak mesela asla.
Böyle.
Güzel.
Normalde bu kadar temiz değil de hani video diye şey yaptık. Amerika'sı mutfak da şöyle bu arada. Salonla birleşik olan şeylere genel olarak Amerika'sı mutfak diyorlar. Amerika'sı mutfağında ne var?
Bilmeyenler var baba Amerika'sı mutfağı.
Pipet var. Pipetsiz bir şey içemiyorum. Çayım var burada. Çaysız yaşanmaz var. Kürdan var yemek sonrası falan. Buzdolabım var burada. Ya buzdolabı neyini anlatabilirim? Buzdolabı var işte burada.
Abi çok iyi bir karakter ya.
Teşekkür ederim.
Başladın mı?
Şu çok güzel olmuş bu köşe mesela.
Evet, burada da salonumuz var.
Oğlum Ali ilk defa övülüyorum. <laughs> Hiç alışık değilim.
Gördüğünüz üzere tatlış küçük bir salon.
Gayet cool.
Burada arkadaşlarla makarasyon filanlar. En sevdiğimlerimden televizyon.
En sevdiğimlerimden.
Herkes televizyona ve televizyonun karşısındaki koltuğa çok değer veriyor bu belli ki.
Buna güzel para şey yaptık ama gerçekten güzel bir televizyon. Burada da manzara var.
Biz genel olarak manzara seviyoruz galiba.
Nasıl manzara, bunu beğendin mi?
Karanlık. Bilmiyorum gündüz nasıl ama.
Ada görüyor bir tane şey. Ne adası görüyordu Ali benim şey?
Ne görüyordu?
Hangi ada görüyordu benim? Hangi ada? Büyük adayı mı? Büyük adayı görüyor.
Hayır, büyük ada yarrak görüyorsun.
Ya oğlum ne diyorsun ya?
büyük Ada, Büyük ada solda şey
Evet.
O zaman yavaştan şöyle Gelelim ya, benim odaya gelelim ya.
görüyorsun. Sedef.
Bu detayı görmesek de olurmuş da.
Arkadaşlar burası da
<laughs> Arkada bıtıcı case var. <laughs> Bu nasıl bir oda baba?
Ya niye bıtıcının kasası var orada?
<laughs> Daha vermedim ha, hala burada bak. Gözüküyor mu? Baba burada. Ya şey burada işte ya chat, Allah Allah.
O meşhur oda, yayın odam. Bu da gördüğünüz üzere spotlarım, bilgisayarım, klavyelerim, klavyelerim bak. Mouse'um, Stream Deck'im, kulaklığım, her şey burada baba. Koltuğum burada. O zaman yatak odası.
Ama yayıncı odamı niye az gösterdim Burak TepkiKolik?
Ya bak Allah Allah.
Gördüğünüz üzere burası
Ben bu videoyu izlemedim, sırf göte zoom atmışlar benim ya.
Yattığım.
Oğlum adam gerçekten bunu mu giyiyor acaba evde arada? Tek başına. Yoksa bu yayın için mi almış?
Yok. Bak.
Niye sürekli
Arkadaşlar gördüğünüz üzere burası uyuduğum, yattığım oda. Arkadaşlar bu arada nevresim takımlarında siyah rengi kullanırken komodinlerimde de beyaz rengi kullanıyorum. Beyaz ve siyah gerçekten çok seviyorum. O yüzden kullanıyorum bunu.
Ne güzel bir detay verdi.
Ya ama benimkini kısa kesmiş ya. Benim niye yayıncı odamı göstermedin ya?
Eray'ın evini gördük efendim.
Hadi bakalım.
Ya Eray'ın evini boş ver. Eray'ın üstündeki çok güzel ya. Ben sırf bunun hatırına yedi veririm yani.
Abi adamın peluşuna bayıldım ya.
Nasıl yedi ya?
Peki şöyle söyleyeyim. Giydiği kıyafeti ne nereden aldın sana söylesek. Giyip burada çıkacak mısın bölüme?
Evet, evet. Çam çıkarım, problem değil.
Amerikan
Niye herkes peluşunu beğendi lan?
American mutfağı çok sevdim. Salon falan da çok keyifli, çok güzel ev. Bayağı beğendim.
American's Mutfak e, orada bir şey pişirirken falan çok kokar. Onu sevmedim. Televizyon köşesi aşırı aşırı güzel.
Teşekkür ederim.
Zayıf buldum e, mobilya seçimi konusunda. Özellikle yatak odası çok zayıf geldi. Ama yine kendi alanları, yani kendi en çok vakit geçirdiği alanların hepsinin ortak özelliği de çok güzel dizmişler. Onlar hoşuma gitti.
Evet.
O çek şey yayın odaları. Salon çok tatlı geldi, bilmiyorum.
Teşekkürler.
Temel ihtiyaçlarını giderebileceği, canı sıkıldığında televizyon izleyebileceği ve anında uyuyabileceği standart bir ev.
on üzerinden kaçlık bir ev abi bu?
Bu da güzel bir ev abi. İyi bir ev. Siyahlar, miyahlar falan böyle yatak örtüsü
On ver be. Şu Gözde'ye geçeyim lütfen ya. Bak orada birinci duruyor ya.
şeylerin uyumları falan, perdelerin. Bu, bu evde de yedi veriyorum abi.
yedi puan veriyorum.
yedi puan veriyoruz.
Hadi.
Eray'a ama on puan veriyorum. Hele böyle açma direkt kazandı zaten beni.
Çok teşekkür ederim.
Direkt ben çok sevdim yani bu adamı.
Çok teşekkür ederim.
Beş.
beş puan ortalama.
Ne?
beş.
Ev.
beş verebilir miyiz? altı verebiliriz.
Neyle otuz bir oldum lan.
Bilmiyorum.
Hayır beş veremezsin.
beş mi altı mı?
altı altı.
Buna da beş veriyorum o zaman.
yedi buçuk yok sekiz veriyorum. Burada sekiz. sekiz veriyorum.
Puanlık bir ev.
Buraya da sekiz veriyorum.
Var bir kişi daha var.
Eray'ın evine.
Burak da vermedi. Burak vermedi.
Ve geçiyoruz.
O da American Mutfak artı peluşu yüzünden.
Burak vermedi. Baba Burak vermedi.
Unlost'un evine geldik ama Unlost'un evi şöyle abi. E, kendisi birkaç tane yayıncı arkadaşıyla beraber yaşıyor evde. Büyük bir evde yaşıyorlar. Ve her yayıncının kendi odası var.
Seni gözde sikti.
Kendi yatak odası işte. O odada yayın açıyorlar
<laughs> Yavrum ne diyorsun tövbe tövbe terbiyesiz.
vesaire. E, biz bütün yayıncıların odalarını tek tek birlikte göstermeyeceğiz.
Hayır yani az puan verdi ya, o bakımdan.
Çok
Evet ya, Gözde ve diğer abla bitirdi beni ya. Ama niye Amerikan Mutfak güzel mi yani ya?
O yüzden daha çok